Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da işlenen 45 gündür kayıp Emel Hanım aranıyordu ve Müge Anlı sayesinde biliyorsunuz ki canlı yayında bulunmuştu. Fatih'ten ayrılmayacağını, onu çok sevdiğini söylemişti. Fakat Fatih hakkında şok gelişmeler yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Fatih'in yakın arkadaşının iddiasına göre Fatih arkadaşını dolandırmış, evdeki laptopunu ve çeşitli eşyalarını alıp buna da süs payı vererek ayrılmış. 3 çocuk annesi Emel Hanım Fatih tarafından muhtemelen kullanılıyor. Fatih hakkında hiç kimse hiç iyi bir şey söylemiyor. Sürekli insanları dolandırdığı ve türlü işlere karıştığından bahsediliyor. Aynı zamanda bazı kurumlarda da usulsüzlük yapmış. Emel Hanım ise hala Fatih'i sevdiğinden bahsediyor. Son zamanlarda kadınlar gerçekten böyle dolandırıcı ve ipi sapı belli olmayan kişilere neden yönelme eğiliminde bulunurlar gerçekten anlamıyorum. Fatih dolandırıcı ve kötü bir insan olduğu ortaya çıktı. Fakat Emel Hanım hala ona bir şeyler hissettiğini söylüyor. Seviyorum diyor, vazgeçmiyor. Bir insanın çocuklarından ve ailesinden ne değerli olabilir? Sizce Emel Hanım bu hatadan döner mi? Arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz de bize destek vermek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.